Kılavuzda izin verilen montaj şekillerinden bir tanesi budur. Farklı montaj şekillerini incelemek için kullanma kılavuzuna bakılması gerekir. Orada kesinlikle yapılmaması gereken montaj şekilleri ayrıntılı bir biçimde açıklanmaktadır. Cihaz montaj edildikten sonra tesisata su verilmesi gerekir. Bunu doğrulamanın yolu göstergede çıkış basıncının görülmesidir. Bu durumda sirkülasyon pompasının elektrik bağlantıları yapılıp sistem çalıştırılabilir. Elektrik bağlantıları. Sistem çalıştırılmadan önce elektrik bağlantıları yapılmalıdır. Önce sirkülasyon pompasının kapağı sökülmelidir. Bağlantı kablosu rekor girişinden kutuya alınmalı ve rekor iyice sıkılarak kablo emniyetlenmelidir. Enerji beslemesi için sarı yeşil toprak, kahverengi faz, mavi nötr olacak biçimde bağlanmalıdır. Sistemin fabrikadan on bir ve on iki nolu uçları yani start-stop uçları kısa devre olarak gelir. Bu durum uzaktan açma kapama olarak kullanılmak içindir. Kullanılmaması durumunda kısa devre yapılır. Bu yapılmazsa sistem çalışmaz. C ve N O konnektör olan dört beş nolu klemensler alarm çıkışı olarak kullanılır. Otomasyon amaçlıdır. Cihaz alarma geçtiğinde buradan normal açık olan kontağını kısa devreye geçirerek alarmda olduğunu başka bir otomasyon sistemine aktarabilir. Uzaktan çalıştırma. Uzaktan kablosuz haberleşme için Wi-Fi ile kullanılır. İsteğe bağlı olarak alınmaktadır. Ecocirc X L Plus modellerinde mevcuttur. Cihaza enerji verilmesi. Montaj tamamlanıp cihaza ilk enerji verildiğinde cihaz otomatik hava atma işlemi uygular. Power ve status yeşil yanıyorsa bağlantı normaldir ve sistemde bir sorun yoktur. Sorun varsa turuncu veya kırmızı renkli olarak alarm durumuna geçildiğini gösterir. Sağ üst grupta bulunan buton ekranda değişik seçenekleri görüntülemek için kullanılır. Seçeneklerde değer değişimi butona tekrar basılarak yapılır. Üst grup ekran seçenekleri.
W. O anda motorun tükettiği elektrik enerjisinin watt cinsinden değerini, metreküp slash H, sistemden bir saatte geçen suyun metreküp cinsinden değerini yani debisini, M, su sütununun metre cinsinden değerini gösterir. Bu değer kullanılan kuruluma bağlı olarak değiştirilebilir. Metrik sistem dışında feet seçeneği de gereğinde kullanılabilir. R P M, motorun dakikadaki devir sayısını gösterir. Butonun her basılışında dört seçenekten birinin yeşil ışığı yanar ve o seçenekle ilgili varsa öngörülen bir parametre değişimi aşağı yukarı ok işaretli butonlar ile gerçekleştirilmesi mümkün olur. Alt grup ekran seçenekleri. Alt gruptaki şekiller sistemin üç çalışma modunu ve gece modunu gösterir. Üst grupta olduğu gibi bu grupta da seçenek değiştirmek için ortadaki buton kullanılır. Her basış bir sonraki seçeneğin ışığını yakar. Yukarıdan aşağıya ilk şekil. Sabit basınçta çalışma modu. Bu mod seçildiğinde üst gruptan seçilen bir M değerini sabit tutacak şekilde motor devri ayarlanır. Isı, ısıtma, soğutma sistemleri içindir. İkinci şekil. Değişken debi, değişken basınç modu. Üçüncü şekil. Sabit devirde çalışma modu. Bu mod seçildiğinde üst grupta belirlenen bir R P M değerini geçmeyecek şekilde çalışma söz konusudur. Dördüncü şekil, gece modu. Üç çalışma modu gece modu ile birlikte çalışabilirler. Gece modu aktif olması durumunda hangi mod seçilmişse sistemden herhangi bir su kullanımı söz konusu değilse seçilen modun en düşük ihtiyacını karşılayacak bir motor devri kullanılarak iyi bir enerji tasarrufu sağlanmış olur. Tuşların kendi kendine kilitlemesi. Cihaz hiç kullanılmadığı zaman otomatik olarak kilit moduna geçer ve paneldeki hiçbir buton isteğe cevap vermez. iki Aç kapa parantez görüntüsü belirir. Parantezleri açmak, sistemi kilitten kurtarabilmek için üst grup seçenek butonu ile yukarı ok işaretli buton aynı anda basılı tutarak parantezi açar, kilitten kurtarmış oluruz. Remote ışığının yanıp sönmesi. Remote ışığının yanıp sönmesi, opsiyonel kablosuz haberleşme kartından kaynaklanmaktadır. Kartın aktif edilmesi durumunda tüm seçenek ve ayarları Wi-Fi'den, kablosuz internet veya akıllı telefonlar aracılığıyla yapmak mümkün olabilir.